Ve fi emvalihim hakkun lis-saili vel mahrum. O aynı imkanlara sahip olmayan muhtaç insanların hakkı sizin malınızda vardır diyor. Yani mesela olmayan maldan senden bir şey istemiyor Cenab-ı Hak. O imkanı sana veren Cenab-ı Hak'tır. O imkan ile seni serfiraz eden, seni şerefyab eden Cenab-ı Hakk'ın rahmetidir. O ikram ve ihsanı sana yapan Cenab-ı Hak'tır. O zaman o muhtaç olan insanların gönüllerine ilaç ve deva olacak olan o zekat ve fitreyi dahi ihmal etmeyeceğiz o zaman. Çünkü nasıl ki dedik ki namaz esasat-ı İslamiye'nin en birincisi ise zekat, oruç vesaire gibi, hac gibi mükellefiyetler dahi İslam esaslarının birincilerindendir diyoruz. İhtimaldir ki belki başka bir şeyden kaybedecekti. Mesela sıhhatiyle kaybedecekti. Belki o zekatın 40 misli kadar o hastalığıyla kaybedecekti. Ama Cenab-ı Hak o hastalığı o zekatı vermek ile def ediyor. O musibeti o zekatı vermek ile, o fitreyi vermek ile, o infaka riayet etmek ile def ediyor Cenab-ı Hak. Fakat o mümin farkında değildir.